İroni anı anlatıyor. Bizim okulda bir çocuk vardı. O çocuk geldi bana, sınava çalıştın mı, dedi. Ben de ne sınavı, dedim çünkü o gün sınav yoktu. Sonra çocuk gitti sınıfa. Geldim, herkes kuduruyor. Hoca geldi ve deneme dağıtmaya başladı. Hocam, bize söylememiştiniz diyoruz, hoca duygusuz bir şekilde bakıp devam ediyor. Sonra sınıfın sessiz çocuğu bir anda ayağa kalktı ve hocanın üstüne yürümeye başladı. Hoca çocuğa bir anda vurdu ve çık dedi. Çocuk çıktı ve kapıyı açınca bir anda içeriye deneme Jack diyen çocuk geldi ama Mertliyan'ın dansıyla hoca ve tüm sınıf kahkaha atmaya başladı. Sonra sessiz çocuk sustu ve çocuğu yakasından tutup beraberinde götürdü. Ben hemen peşinden koştum gittiğimde e e e e e e e İkisi de Mertliya dansı yapıyordu. H h h h ha ha ha. Bahçeye gittim, bizim sınıf, tüm okul sessiz. Çocuk ve o çocuk hep skor halinde Mertliya dansı yapıyordu. Puaha ha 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 ha. Gittim ve ev kap karanlıkta, ışıkları açtım. Bir tane Samarra'ya ben ser bir şey gördüğüm kaçma ya çalıştım ama kapı açılmadı. Sonra Samarra Mertliya sı yapmaya başladı. Ve sonra F N A F ve geldi on larda Mertliya dansı yapmaya başladı. Ve bunun bir virüs olduğunu anladım. Kapıyı zorladım, açıldı. Kaçtım ve virüs bana da bulaşmıştı, ben de yapmaya başladım. Ve tüm dünyaya yayıldı bu. So o o o o o o o o o.